Merhaba sevgili dostlar. Gizli Kalmış Defineler kanalından herkese merhabalar. Ben Tarih Adam. Ee, bu biliyorsunuz yaşanan doğal afette depremzedelerimize yardım toplamak amacıyla bir etkinlik gerçekleştirdik. Biz de üstümüze düşeni e, yerine getirmeye çalıştık elimizden geldiği kadar. Yalnız şöyle gördüğünüz gibi kendi bütçemizle, kendi eşimiz dostumuzla birleşip yardımlar düzenledik. Yardımlar getirdik. Yalnız birkaç e, gelen yardımların içerisinde iç çamaşırı, şort, askılı elbise, bayan elbiseleri, terlik, yazlık kıyafetler gibi eşyalar bulunuyor. Lütfen ama lütfen. Bakın bunların yerinde siz de olabilirsiniz. Bakın ne olursunuz. Bunu yapmayın. Ee, hiçbir şekilde bu tarz şeyler göndermeyin. Eski yırtık pırtık şeyleri göndermeyin. Ne olursunuz insanları kendi yerinize koyun. Ne olursunuz. Bunu yapmayın arkadaşlar. İnanın ki konuşmakta zorlanıyoruz. Yani gördükçe diyecek pek, pek bir şey yok. Elimizden geldiği kadar yardım yapmaya çalışıyoruz ama birçok paketlerin içerisinde e, usulsüzce şeyler bulunuyor. Dalga geçer gibi şeyler bulunuyor. Lütfen ama lütfen bu tarz şeyler göndermeyin. Bağışlarınızı para şeklinde hiçbir şekilde bağış kabul etmiyoruz. Yardım yapmak isteyen arkadaşlar D M'den bana ulaşabilirler. Ee, yardımlarınızı bekliyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Hayırlı günler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde kamyonlarımız, tırlarımız doluyor. Şu ana kadar üç tır gönderdik. Ne olursunuz yardımlarınızı insaniyetli şekilde yapınız. Gönderdiğiniz kıyafetler belki bir hayatı kurtaracak arkadaşlar. Ne olursunuz. Yani konuşacak durumum yok.
Maşallah araçlarımız hep doldu.
Gerçekten ağlama derecesindeyiz. Ee, gönderilen eşyaların içerisinde biraz önce kontrol ettiğimizde çıkan, karşımıza çıkan şeyleri gerçekten görseydiniz, e, yani anlatılmaz kötülükte, berbatlıkta şeyler vardı.
İnşallah Hatay'a ulaşacak.
Ne olursunuz yardımlarınızı esirgemeyin. Biz bu paylaşımı Kayseri ilimizden Boztepe, Yeşil Mahalle, Sancaktepe mahallelerimizden yapıyoruz arkadaşlar. Yardım etmek isteyen dostlarımız olursa eğer Instagram Tarih Adam kanalından, sayfasından bana D M'den ulaşabilirler. Çok teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. Allah hiçbir zaman bir daha karşımıza böyle bir acı yaşatmasın bizlere. Çok sağ olun arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim tekrardan.
Maşallah maşallah. Araçlarımız çok şükür doldu. Yola çıkıyorlar.